Selamlar, merhabalar BurcManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir, inşallah keyfiniz yerindedir, gününüz güzel geçiyordur. Bu videomda sizlere 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. İlk olarak bugün size gezegensel olarak yaşanacak kombinasyonlarla hangi durumlar ne şekilde etkileyecek genel bir yorum yapacağız. Hemen sonrasında da burçlarınızı teker teker anlatacağım size, neler yaşayacağınızdan bahsetmeye çalışacağım. Güzel bir gün geçirmenizi umuyorum hafta sonu ama sanki böyle bu hafta sonunu da 3 hafta sonu, son 3 hafta sonu özellikle de cumartesi günleri böyle yağmur, rüzgar, fırtına, sel, su <laughs> baskınları uyarıları alıyoruz AFAD'dan. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiririz ama benim bulunduğum yerde güneş yok mesela. Çarşambaya kadar, perşembeye kadar falan güneş olmayacak. Yani şunu sevmiyorum arkadaşlar, kendi adıma burç yorumlarından bahsetmeden önce onu söyleyeyim size. Hani yağmur yağıyorsa yağsın, hava kapalı olsun, güneş olmasın, sıkıntı yok. Ama yağmur yağmıyorsa o güneşin çıkması lazım. Yoksa benim içim daralıyor. Sizler ne durumdasınız, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Daha önce abone olmadıysanız şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Kanalımızın ana sayfasına girdiniz, BurcManya ana sayfasına girdiniz. Orada oynatma listeleri diye bir buton göreceksiniz üst tarafta. Oraya bastığınızda burcunuz, işte genel olarak gökyüzünde yaşanan gezegen kombinasyon ve geçişleriyle ilgili farklı başlıklar göreceksiniz. Burcunuzu buradan takip edebilme şansına sahip olabilirsiniz. Eğer 2024 burç yorumlarını, haftalık burç yorumlarını öğrenmek istiyorsanız burcunuzu bu şekilde daha rahat takip edebilirsiniz. Bu hatırlatmaları yapmış olalım. Ve şimdi önce genel olarak bugünü bir değerlendirelim. Bakalım bugün neler yaşanacak. Merkür Lilith üçgeni yaşayacağız bugün. Lilith Kara Ay. Merkür iletişim gezegeni. Bu üçgen uyumlu, yani Merkür ve Lilith uyumlu ilerleyecekler. Doğru sözcükleri bulmak konusunda biraz zorlanabilirsiniz bugün. İnsanların yalanlarını da yakalayabilirsiniz ve bunu onların yüzlerine vurabilirsiniz. Zaten hani ben şu düşüncedeyim, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bir insan bana yalan söylediyse Biraz ona alan tanırım. Hani belki telafi etmeye çalışacak, belki ona mecbur kaldı vesaire diye düşünebilirim. Ama eğer bunu yapmıyorsa evet, yüzüne vurmak en mantıklısı. Sessiz sakin gitmektense sen şunu söyledin, sen bunu yaptın. Evet, benim en azından felsefem bu kendi adıma. Ay Akrep Burcu'na geçecek ve yeni aya doğru küçülmekte. Ay Akrep Burcu'na geçtiğinde kırılgan oluruz bizler arkadaşlar. Yani bugün insanlara 9 Aralık 2023 Cumartesi günü kırgın, kırılmış şekilde bile uyanabiliriz güne. Bununla birlikte pazar günü de, hatta pazartesi günü de biraz benzer etkiler hissedebiliriz. Duygularda mümkün olduğunca derinlere inme ihtiyacı yaşarız. Bize yapılan hiçbir şeyi asla unutmayız. Bizi bir şey yapmaya zorlamak zordur. Kimse bizi bir şey yapmaya zorlayamaz. Aynı şekilde biz de tabii kimseyi. Çünkü Ay Akrep Burcu'nda hepimizi benzer şekilde etkileyecek. Nadiren bizi nezaketle etkilemek mümkün olabilir. Yani nazik davranan kişileri bazen kıramayabiliriz. Kolay olmasa da derin bir duygusal ilişkiye ihtiyaç duyabiliriz. Birçok şeyi değiştirmek zorunda da kalabiliriz bu dönemde. Sığ ilişkiler bizi tatmin etmez çünkü yeterince arındırıcı değillerdir. Dolayısıyla derin ilişkiler isteriz Ay Akrep Burcu'ndayken. Bu genel değerlendirmenin sonrasında burçları teker teker yorumlayalım. Koç burcuyla başlayalım. 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre sevgili koçlar, bazı aile üyeleri kıskanç davranışlarıyla sizi rahatsız edebilirler. Ancak öfkenizi kaybetmenize gerek yok. Aksi takdirde durum kontrolden çıkabilir. Tedavi edilemeyen şeye katlanmak gerektiğini unutmayın. Burada tedavi edilebilir olmasından bahsettiğimiz şey kıskançlık. Kıskançlığın da bir hastalık olduğunu aslında biliyoruz. Yani evet, insan sevdiğini kıskanır, bu ayrı bir şey. Ama bir insanın kardeşini kıskanması ya da işte bir arkadaşını kıskanması bu hastalık. Sevdiğini bile kıskanan kişi aşırıya kaçtığı sürece o da bir hastalık. Dolayısıyla tedavi edilemeyen şeye katlanmak gerektiğini unutmayın derken o kişinin kişilik özelliği değiştiremezsiniz. Dolayısıyla tabii ki bazı şeylerine izin vermeyeceksiniz ama onun öyle olduğunu kabullenmeniz gerekebilir. Özellikle de aile üyeniz, çünkü hani silip atamazsınız. Bir saniye devam edeceğim.
Evet sevgili koçlar, sizinle devam ettiğimde abartılı yaşam tarzınız ve harcamalarınız nedeniyle anne babanız endişelenebilirler. Siz de onların öfkesine kapılmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü yapma, etme şeklinde böyle sürekli uyarılar alabilirsiniz. Aile üyeleri çok talepkar olacak. Bugün aileden biraz çekeceksiniz sanki sevgili koçlar. Hayalinizdeki endişeleri bırakıp romantik partnerinizin arkadaşlığının tadını çıkarmanızı öneriyorum size. Yani o öyle mi yapmış, bu böyle mi demiş, şu beni kıskanmış, bu bana kızmış, öfkelenmiş değil. Partnerinizle aranızdaki ilişkinin tadını çıkarmanız gereken bir gündesiniz. Çok şey başarma yeteneğine sahipsiniz. Bu nedenle yolunuza çıkan fırsatların peşinden gitmelisiniz. Ailenizin ihtiyaçlarını karşılarken genellikle kendinize mola vermeyi unutuyorsunuz. Ailenizde talepkar olunca bugün kendinize biraz zaman ayırıp yeni bir hobi bulabilirsiniz sevgili koçlar. Eşiniz o ilk dönemdeki aşk ve romantizmi geri sarma düğmesine basacak. Yani eşinizle ilk tanıştığınız, ilk başladığınız zamanları yeniden yaşayabilirsiniz sevgili koçlar. Evet boğalar, sizinle devam edeceğim. 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumları acaba sevgili Boğa burcu için neler söylüyor? Enerji seviyeniz yüksek olacak sevgili boğalar. Kasvetli mali durumunuz nedeniyle, yani mali durumunuzda bir sıkıntı varsa bazı önemli işler durma noktasına gelebilir. Aşırı enerjiniz ve muazzam coşkunuz olumlu sonuçlar getirecek ve aile içi gerilimleri azaltacaktır. Aşkın müziği onunla ilgilenenler tarafından her zaman duyulur. Yani partneriniz sizin duygularınızı hissedecek muhtemelen. Sizi bu dünyanın tüm şarkılarını unutacak o müziği duyacaksınız. Yani siz de partnerinizin size karşı olan hislerini hissedebilecek, algılayabileceksiniz. İş yerinde harika bir insanla tanışabilirsiniz. Ruhani bir lider veya yaşlı birisi size rehberlik yapabilir. Siz ve eşiniz bugünlerde kendinizi pek mutlu hissetmiyorsanız bugün çok eğleneceğinizi söyleyebilirim sevgili boğa burçları.
İkizler Burcu sizinle devam ediyorum. 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre bazı zorluklarla karşılaşmanız muhtemel olduğundan soğukkanlılığınızı koruyun sevgili İkizler Burcu. Aksi takdirde bu sizi ciddi bir belaya sokabilir. Yani problemlerle, zorluklarla karşılaşma ihtimaliniz var. Eğer soğukkanlı olmazsanız başınız belaya girebilir. Özellikle kısa bir çılgınlıktan başka bir şey olmayan öfkenizi kontrol etmenizi öneriyorum size sevgili İkizler Burçları. Aslında İkizler Burcu'nu şöyle bir düşündüğümde kendileri çok fazla öfkeli kişiler değiller de sanki çevrelerinden çok fazla etkileniyorlarmış gibi bir durum söz konusu. Anne babanız desteklerini arttırdıkça mali sıkıntılarınız aşılabilir gibi görünmekte. Eşinin neşe vermek için çaba gösterdiği mutluluk dolu bir gün geçirebilirsiniz. Yani eşiniz sizi neşelendirmeye çalışabilir. Kör aşkı mümkün kılabilirsiniz. Olması imkansız bir aşk söz konusu olabilir, gelişebilir bugün. Yeni projeyi ve masrafları ertelemeniz iyi olacaktır. Bol bol boş zamanınız olsa da sizi tatmin edecek hiçbir şey yapamayacaksınız. Sosyal medyada evlilik hayatınızla ilgili şakalar almaya, yapılmaya devam ediyor olabilir. Fakat bugün evlilik hayatınızla ilgili şaşırtıcı güzel gerçekler karşınıza çıktığında gerçekten duygulanacaksınız İkizler Burcu. İkizler Burcu'nun duygulandığı anı düşünemedim. <laughs> Yardımcı olabilir misiniz? İkizler <laughs> biraz sanki neyse. Neyse. Yengeçler sizinle devam ediyorum. 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre İkizler Burcu böyle sanki nasıl diyeyim şimdi, nasıl anlatayım ben size? Bazen böyle duygulanıyormuş gibi yapıp timsah gözyaşları da akıtabilirsiniz maalesef. Yani İkizler Burcu. Siz kendinizi öyle görmeseniz de sizler kendinizi... Çünkü İkizler Burcu çok da zeki bir burç ya. Aynı zamanda geveze, konuşkan falan. Dolayısıyla siz kendinizi muhtemelen mükemmel görüyorsunuz. Herkes kendini çok iyi görür. Duygulandığınızı, çok duygusal olduğunuzu da düşünüyor olabilirsiniz ama akıttığınız gözyaşlarına bir dikkat edin. Gerçekten. <laughs> Yengeçler 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre önemli bir karar vermeniz gerekecek. Bu da sizi gergin ve son derece sinirli yapabilir. Paranın hayattaki önemini anlamıyorsunuz sevgili yengeçler, ancak paraya ihtiyacınız olacağından dolayı bu size paraya ihtiyaç duyulacak olan şeyi yapacak kadar paranız olmayacağından paranın önemini anlayacaksınız. Aile üyelerinizin duygularını incitmemek için öfkenizi kontrol etmelisiniz.
Partneriniz hakkında iyi düşünüyor ve bu yüzden zaman zaman size kızıyor. Partneriniz sizin hakkınızda güzel şeyler düşündüğü için size kızıyor. Yani yapıcı eleştiri olarak, yapıcı kızgınlıklar olarak bunları değerlendirmelisiniz. Cevap vermek yerine sözlerini ve nereden geldiklerini anlamak daha iyi olacaktır. Her söze böyle, <laughs> ben de Yengeç burcu olduğum için her söze 5'e 5 ele taş derler ya, verecek cevabımız vardır ama ve lakin yine de şöyle bir düşünmek, anlamak, özellikle partneriniz varsa iyi olacak. İş yerinde yaptığınız bazı iyiliklerden dolayı onurlandırılabilirsiniz. Boş zamanınızda bazı manevi kitaplar okumalısınız. Bunu yaparak birçok sıkıntınızın üstesinden gelebilirsiniz. Eşiniz onunla bir şeyler paylaşmayı unuttuğunuz için sizinle kavga edebilir. Her şeyi eşinizle paylaşın. <laughs> Devam edelim. Sevgili Aslan Burcu, 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre günümüzün eğlencesi spor aktivitelerini ve açık hava etkinliklerini içermelidir. Gelecekte finansal olarak güçlü olmak istiyorsanız bugünden para biriktirmeye başlamalısınız sevgili aslanlar. Yeni bir aile girişimine başlamak için hayırlı bir gün olacağını söyleyebilirim. Büyük bir başarıya ulaşmak için diğer aile üyelerinin yardımını alın. Sevgiliniz bağımlılık arayacaktır. Kendisine bağlanmanızı isteyebilir. Yaşlılarınız varsa ailenizde ve iş yerindeki meslektaşlarınızın desteği moralinizi yükseltecektir. Gününüzü tüm yakınlarınızdan uzakta huzurlu bir yerde geçirmeyi seveceksiniz. Evlilik hayatının coşkusunu tatmak için bolca fırsat bulacaksınız eğer evliyseniz sevgili aslan burçları. Başaklar, sıra size geldiğinde 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre etkili kişilerin desteği moralinize büyük bir katkı sağlayacaktır. Aile üyelerinizi bir buluşmaya götürebilir ve onlara bol miktarda para harcayabilirsiniz. Para varsa harcarsınız tabii. Birlikte yaşadığınız biri ev işlerinizi ihmal etmenizden rahatsız olacaktır. Romantik ruh halinizdeki ani değişim sizi oldukça üzebilir. Patronunuz mazeretlerle ilgilenmeyecek. Çalışmanızı onun iyi kitaplarına sadık kalmak için yapın. Yani patronunuzun kurallarına sadık kalarak çalışın. Çünkü mazeretleri kabul etmeyecek. Kayınvalidenizden sizi üzebilecek kötü bir haber alabilirsiniz. Sonuç olarak sadece düşünerek çok zaman harcayabilirsiniz. Eşinizi yanlış anlayabilirsiniz. Bu da sizi bütün gün üzebilir. Yanlış anlamalar. Aslında Merkür Lilith üçgeni ile alakalı biraz önce bahsetmiştim.
Doğru sözleri bulmakta zorlanacak bugün herkes. Dolayısıyla yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Ama özellikle Terazi burcu, siz çok yanlış anlaşılabilirsiniz. Dikkatli olmalısınız. 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumları sizin için ne diyor acaba sevgili teraziler? Şu öksürük rahat bıraksa ben rahat rahat anlatacağım da aralıksız. Terazi burcu, aşırı yemekten kaçının ve kilonuzu kontrol edin. Ekonomik açıdan karışık bir gün geçireceksiniz. Gerçekten çok fazla söz verirseniz parasal kar elde edebilirsiniz bugün. Mutfak için gerekli eşyaların satın alınması akşam saatlerinde sizi meşgul edebilir. Her gün aşık olmaya devam etme doğanızı değiştirin. Artık tek eşliliğe doğru şöyle uzayın <laughs> sevgili teraziler. Uzun zamandır beklenen şöhret ve tanınmayı elde edeceğiniz yaratıcı alandaki kişiler, şöyle söyleyeyim. Eğer diyelim ki sanatla uğraşıyorsanız uzun zamandır beklediğiniz şöhreti ve tanınmayı elde edebilirsiniz. Bugün bunu söyleyebilirim. Başarılı bir gün olacak. Bekleyen sorunların bir an önce çözülmesi gerekiyor ve bir yerden başlamanız gerektiğini biliyorsunuz teraziler. Bu nedenle olumlu düşünün ve çaba göstermeye başlayın. Siz ve eşinizin evlilik hayatınız için gerçekten biraz alana ihtiyacınız var. Yani her anı birlikte geçiremezsiniz. Biraz ayrı kalmak iyi olabilir. O arkadaşlarıyla, siz arkadaşlarınızla. O istediği yere gitsin, siz istediğiniz yere gidin. Ama mesela insanlar bunu modernlik adı altında şu şekilde de değerlendiriyorlar. Eşim başka bir yere tatile gitsin, ben başka bir yere tatile gideyim. Yok öyle dünya. Yani <laughs> öyle dünya yok. Ama birkaç saatlik ayrılıklar güzel olacaktır. Kişisel alan çok önemli çünkü. Akrep burcu 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre fiziksel olarak sağlıklı kalmanıza yardımcı olacağından dolayı sigarayı bırakın. Yakın bir akrabanızın yardımıyla işinizde başarılı olabilirsiniz. Bu da size maddi açıdan fayda sağlayacaktır. Başkalarını etkileme yeteneğiniz size ödüller getirecektir. Kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınız sizi aldatabilir. Hedeflerinize doğru sessizce çalışın ve başarıya ulaşmadan önce amaçlarınızı açıklamayın kimseye. Siz genellikle aslında bazı akrepler ketum, bazı akreplerin de her şey dillerinde ama genellikle ketumsunuz zaten. Projelerinizi açıklamayın kimseye. Eğer ev hanımıysanız ev işlerini tamamladıktan sonra boş zamanlarınızda televizyonda film izleyebilir veya cep telefonuyla meşgul olabilirsiniz. Eşiniz işine çok fazla dalmış olabilir ve bu durum sizi gerçekten üzebilir. Adam çalışsa suç, çalışmasa suç, eve ekmek getirmese dersiniz ki ben bu çocukların <laughs> ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağım? Ben bu yemekleri nasıl yapacağım? Ben bu çamaşırları nasıl yıkayacağım? Bırakın çalışsın.
Akrep burçları diyecekler ki dost musun düşman mısın? Ama bırakın çalışsın yani gerçekten. Yay burcu. 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre sağlığınızın iyi olması beklenmekte. Sağlığınızın iyi olması nedeniyle arkadaşlarınızla oynamayı planlayabilirsiniz, eğlenmeyi planlayabilirsiniz. Kardeşlerinizden biri sizden borç alabilir. Her ne kadar onların isteklerini yerine getirseniz de bu durum mali sıkıntılarınızı daha da kötüleştirebilir maalesef. Uzak yerlerden akrabalarınız sizinle iletişime geçebilir. Sevgiliniz bir alışkanlığınızdan dolayı kendini kötü hissedebilir ve size kızabilir. Hedeflerinize çok fazla çalışarak ve sabırla ulaşacaksınız. Her ne kadar boş zamanınızın doğru kullanması gerekiyorsa da bugün boş zamanınızı kötüye kullanacaksınız. Bundan dolayı ruh haliniz de bozulabilir. Evlilik hayatınızda her şey mutlu, iyi görünüyor, yolunda görünüyor sevgili yay burçları. Oğlak burcu 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre kişisel gelişim projeleri birden fazla şekilde meyvesini verecektir. Kendinizi daha iyi hissedecek ve kendinize güveneceksiniz. Akıllıca yatırım yapın, ailenize uygun zaman ayırın, onlara önem verdiğinizi hissettirin, onlara kaliteli zamanınızı arttırın ve şikayet etme şansı vermeyin. Kalp atışlarınız bugün partnerinizle birlikte aşkın müziğini ritimle çalacak. İş yerinde ekibinizin en sinir bozucu kişisi bugün aniden entelektüel hale gelebilir. Evinizi yeniden düzenlemeyi ve pisliği temizlemeyi planlayabilirsiniz ancak hiç boş zamanınız olmayacak bunun için. Gözler her şeyi anlatıyor ve bugün eşinizle duygusal bir göz göze konuşma yapabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Kova burcu, sizinle devam ediyorum. <coughs> Özür dilerim. 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarınıza göre özellikle partide dürtüsel ve inatçı yapınızı kontrol etmeye çalışın sevgili kovalar. Çünkü bu partideki havayı bozabilir. Konutunuza yapacağınız yatırım karlı olacaktır. Postayla gönderilen bir mektup tüm aileye mutlu haberler getirir. Sert sözleriniz huzur bozabileceği ve sevgilinizle olan bağlarınızın akıcı temposunu bozabileceği için konuşmanızı kontrol etmeye çalışın. Kesinlikle kariyerinizde size yardımcı olacak insanlarla tanışacaksınız. Öğrenciyseniz zamanınızı gereğinden fazla televizyon veya cep telefonu karşısında harcayacaksınız. Bu durum zaman kaybına yol açacaktır. Eşinizin davranışları mesleki ilişkilerinizi bozabilir. Ben sizin yerinizde olsam eşimle müşterilerimi ya da iş arkadaşlarımı bugün bir araya getirmem sevgili kovalar.
Son olarak Balık burcu diyeceğiz ama sayfaları açılmıyor. Evet, açıldı. Sevgili Balık burcu, 9 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre ailenizle vakit geçirerek izolasyon ve yalnızlık hissinden kurtulun. İyi para kazanacağınız bir gün ancak giderlerdeki artış tasarruf etmenizi zorlaştırabilir. Bekleyen ev işleri zamanınızın bir kısmını alacaktır. Sevgi dolu bir ruh halinde olacaksınız. Bu nedenle kendiniz ve sevdiğiniz için özel planlar yaptığınızdan emin olun. Terfi alma olasılığınız yüksek olduğundan sıkı çalışmanız ödüllendirilecektir. Parasal kazançları düşünmeyin çünkü uzun vadede kazançlı çıkan siz olacaksınız. Yaş olarak biraz ileriyseniz Balık burcu olarak boş zamanınızda gidip eski dostlarınızla buluşabilirsiniz. Partnerinizin romantik tarafının uç noktasını görebilirsiniz bugün. Evet, tüm burçları tamamladık. 12 burç için söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Gününüz çok güzel geçsin. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.